Ben hemen hemen ortalama 20 yıldır bu işletmedeyim. Baba mesleği fırın, dede mesleği fırın. Yani bu nesilden nesile gelen fırın. Un, su, maya ve tuzla yoğuruyoruz. Hiçbir şekilde katkı maddesi, hiçbir şeyini koymuyoruz. Bu Antakya simidi tuzla, kimyonla yenilen bir şey. Orijinal odun ateşinde pişiriyoruz. İşte odunlarımız da burada gördüğünüz gibi hepsi enkazdan çıkan odunlarla pişiriyoruz. Ve altı üstü çıtır çıtır. Bu biliyorsunuz sabahleyin Antakya'da olmazsa olmaz tuz ve kimyonla yenilen simit. Antakya'nın en güzel, en tarihi yerindeyiz. Kurtuluş Caddesi'ndeyiz. Antakya'nın en eski sokakları burada, oteller burada, pansiyonlar burada, restoranlar burada, kafeler burada. Mersin'in, Adana'nın, Ankara'nın, İstanbulluların, İzmirlilerin hafta sonu, haftanın 3 günü cuma, cumartesi, pazar günü buraya geliyorlardı. Hatay'ı kalkındırıyorlardı, Hatay'ı canlandırıyorlardı, alışverişi yükseltiyorlardı. Yani bayağı bir Antakya'da canlılık oluyordu. Bugün gördüğün insanı ertesi gün göremiyorsun. Turistimiz çoktu, her şeyimiz çoktu ama şimdi her şey bitti. Her şey yerle bir oldu. Şimdi herkes bir şey söylüyor. Herkes diyor ki işte bir daha burayı vermeyeceklerini söylüyorlar. Yıkacaklar, bir daha ev yapmayacaklar, bir daha restoran yapmayacaklarmış, fırın yapmayacaklarmış. Burası riskli bölgeymiş, öyle söylüyorlar. Kimisi diyor ki herkes evini alacak. Yani insan doğduğu, büyüdüğü mahalleyi bırakmak istemez. Hiçbir şekilde bırakmak istemez. Biz Mersin'e de gittik, yapamadık. Yani bizi Amerika'ya da alsalar, o Amerika'nın şeyinde de koysalar biz yapamayız. Yani biz doğduğumuz, büyüdüğümüz mahallede alışmışız. Biz buranın çocuğuyuz. Yani biz depremden önce fırınımızı açıyorduk. Sabah saat 4.30, akşam 8, 8.30'a kadar fırında kalıyorduk. Yani bir ömrümüzü biz fırında geçirdik. Yani kahvaltımız burada, öğle yemeğimiz burada, yeri geliyor fırında yatıyorduk ve ailece çalışıyorduk yani burada biz. Ya bir aile olarak çalışıyorduk fırında. Külçemizi yapıyorduk, ıspanaklı da yapıyorduk, biberli de yapıyorduk, her şeyi de yapıyorduk. Yani inşallah o günlere bir daha kavuşacağız. Bizim buradaki mahalleli halkı tepsisini getirirdi, pişiriyorduk. O ıspanaklı getiriyordu, evinden yapıyorduk. O biri biberli getiriyordu. Her şey devam ediyordu ama şu an yani mahallede 500 tane ev varsa bizden başka kimse yok. Yani bir tek İrem Fırını, bizden başka kimse yok. Ve şimdi biz burada kapatacağız, hayat bitecek. Biz açıkken canlanıyor burası, biz kapalıyken hayat tamamen bitiyor.